Tek tarihi camimiz olan Hersekzade Ahmet Paşa Camimizin bin beş yüz on bir yılından beri bu yana tam beş yüz on bir yıldır hizmet ediyor. Çok özel bir tarih e, skalası da oluşmuş. bin beş yüz on bir yılından bu yana tam beş yüz on bir yıldır ibadete açık olan Keşan'daki tarihi camimiz olan Hersekzade Ahmet Paşa Camimizin bugünden itibaren restorasyon çalışmaları e, söz konusu ve restorasyon çalışmalarını başlatıyoruz. Beş asırdır bizlere hizmet veriyor camimiz. Tarihi camimizde bugün restorasyon çalışmaları için son cuma namazımızı hamdolsun hep birlikte kıldık. Camimizin restorasyonunun zamanı gelmişti. Sadece modern değil, aynı zamanda e, eski ruhuna, tarihine uygun yapısıyla yeni bir restorasyon çalışmaları için Cumhurbaşkanımıza, Kültür ve Turizm Bakanımıza, milletvekilimize, e, Vakıflar Genel Müdürümüze, Vakıflar Bölge Müdürümüze kadar bir seri zincir çalışmalarımızı sunmak üzere kendilerini rahatsız ettik. Bu rahatsızlık çok Keşan için hayırlara vesile oldu ve bir yıldır projelerden sonra iki bin yirmi iki yatırımına aldırmış olduk.
Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netûbü ileyh. Men radiye billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen vecebet lehul cennet.
on yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde restorasyon sözleşmesi imzalandı. Yer teslimi gerçekleştiriliyor ve restorasyon bütçesi altı milyon altı yüz bin lira civarında, finansmanı Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün kontrolünde yürüyecek. Edirne Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz bu işin süresini altı yüz altmış gün olarak belirlese de restorasyon tarihinde eksi artı günler olabilir. Fiyatlarda da eksi artı fiyatlar olabilir.
İnsanı dünya ve ahirette Allah'ın nimetlerine ulaştıran kutlu bir davettir. S Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul âmentu billah tümmestakim. Allah'a inandım de. Yine hatırlatmalıdır ki kim İslam'dan başka bir din arama çabası içine girerse uzun zamandır beklenen gün vakit gelmiş oldu. Biraz önce Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi bugün itibariyle son cuma namazımızı kıldık ve camimiz inşallah pazartesiden itibaren ibadete geçici olarak kapatılıyor. Daha güzel bir camiye kavuşmuş bir şekilde tekrar kavuşmayı Rabbimiz buluşmayı nasip eylesin. Tabii bu süreçte ibadetlerimizi bizim en azından çok büyük bir kaybımız olmayacak. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi belediyemizin burada Barış Parkı var. Hemen yan tarafta Hacı Mehmet Ağa Camimiz var. Cemaatimiz çok yakın. beş dakika mesafelik. Hemen yürüme mesafesinde.
Diğer adıyla Yeni Cami derler.
Yeni Cami, evet.
Ee, Yeni Cami, Hacı Mehmet Ağa Camii.
Yeni Cami, Hacı Mehmet Ağa Camisi başkanım. Orada ibadetlerimiz inşallah devam edecek. Aynı şekilde yine ezan okunmaya devam edecek bu camimiz restorasyon süresi içerisinde. İnşallah en yakın zamanda kazasız belasız e, vaktinde bu eserin de tamamlanıp yeniden ibadete açılması dileğiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber.